Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Sıla. Bu videoda insanların savaşlarda kullandığı hayvanları araştırdık. Bazı hayvanların silah olarak kullanıldığını öğrenince çok şaşıracaksınız. İkinci Dünya Savaşı'nda İngilizler Almanların Afrika'daki hakimiyetini kırmak için çeşitli saldırılar düzenliyordu. Bunlardan biri de Fas'ın Tanca şehrindeki Alman güçlerine karşı yapıldı. İngilizlerin asker sayısı ve silahları Almanlardan fazlaydı. Böylece üstünlüğü ele geçirerek ilerlemeye başladılar. Almanlar Afrikalı arıcılarla anlaşarak arı kovanlarının şehre yakın arazilere taşınmasını sağladılar. Patlayan bombalardan ve askerlerin hareketliliğinden rahatsız olan arılar İngiliz güçlerine saldırmaya başladı. Pek çok asker milyonlarca kızgın arı tarafından sokuldu. Öyle ki aralarında 300'den fazla kez sokulan bile oldu. Arıların hışmına uğrayan İngilizler operasyonu durdurarak geri çekilmek zorunda kaldılar. Savaşlarda kullanılan bir diğer hayvan da ateş böceği. Siper savaşlarının çok yoğun olduğu Birinci Dünya Savaşı'nda İngilizler aydınlatma için ateş böceklerinden yararlanıyordu. Diğer ışık kaynakları düşman tarafından görüldüğünden yerlerini belli ediyordu. İngiliz askerler ateş böceklerini toplayıp cam kavanozlara doldurarak doğal lambalar yapıyordu. Hedefini kendiliğinden bulan akıllı bombaların icat edilmediği eski dönemlerde maymunlar benzer bir amaç için kullanılıyordu. Çinli askerler makak maymunlarının sırtına barut fıçıları bağlıyordu. Sonra da onları düşman mevzilerine göndererek patlamalarını bekliyorlardı. Yani zavallı maymunları bir tür intihar bombacısı olarak kullanıyorlardı. Çinliler şu andaysa maymunlardan askeri hava alanlarının çevresindeki kuşlara karşı yararlanıyorlar. Bunun için özel eğitimli makak maymunları var. Ağaçlara tırmanıp uçakların motorlarına kaçabilecek kuşların yuvalarını topluyorlar. Çinlilere benzer şekilde Almanlar da 2. Dünya Savaşı'nda köpekleri canlı bomba olarak kullanıyordu. Eğitim verilen köpeklerin üzerine patlayıcı yerleştirilip düşman tanklarının yanına gönderiyorlardı. Bombayı, yani maalesef köpeği uzaktan patlatarak tankı imha ediyorlardı. Askeri amaçla kullanılan hayvanlardan biri de yunuslar. Bu sevimli balıklar çok zeki oldukları için onlar için kompleks sayılabilecek problemleri çözme becerilerine sahipler. Pek çok ülke deniz görevlerinde yararlanmak için yunusları eğitiyor. Amerikan Deniz Kuvvetleri mayın temizlemek ve düşman kuvvetlerinin yerini belirlemek üzere eğitim verilmiş yunuslara sahip. Hatta yeni bir uçuk projeyle yunusları silahlandırmanın yolunu arıyorlar. Yunuslara su altında ateş edebilen silahlar bağlayıp bunlarla hedefi nasıl vurabileceklerini öğretmeye çalışıyorlar. Videomuzda sıra başarısız bir girişimde. Amerikalılar Soğuk Savaş döneminde Sovyetler Birliği elçiliğini dinlemek için bir kedinin vücuduna ameliyatla dinleme cihazı ve radyo verici yerleştirdi. Kediyi elçiliğe sokup içeride konuşulanları öğrenmeyi planlıyorlardı. Projede görevli iki ajan kediyi test etmek için bir parka gittiler. Yakınlarındaki bankta oturan iki kişiyi dinleyerek sistemin çalışıp çalışmadığına bakacaklardı. Ancak ajanlar kediyi serbest bıraktıklarında bir anda caddeye fırladı ve bir arabanın altında kalarak öldü. Almanlar 1. Dünya Savaşı'nda güvercinleri casus olarak kullanmıştı. Güvercinler düşman mevzileri üzerinde uçarken boyunlarına takılan küçük fotoğraf makineleri de fotoğraf çekiyordu. Almanlar da bunlara bakarak saldırı planı hazırlıyordu. Tavuklarsa kimyasal silahlara karşı erken uyarı sistemi olarak savaşlarda yer aldı. Körfez Savaşı'nda Amerikalılar Irak ordusunun olası kimyasal gaz saldırılarını önceden anlayabilmek için üslerinin çevresine tavuklar yerleştirdi. Tavuklar çok hassas ciğerlere sahip olduğu için Bir gaz saldırısında insanlardan çok daha önce ölüyor. Bu şekilde öğrenildiği zaman da askerlere gaz maskesi takmak için zaman kalıyordu. Antik dönemde Romalılar domuzları düşmanların fillerini korkutmak için kullanmıştı. Eski Asya medeniyetlerinde eğitimli savaş filleri vardı. Bu devasa hayvanları durdurmak askerler için çok zordu. Romalılar domuzları ateşe verip fillere doğru yolluyordu. Filler can havliyle koşuşturan domuzları görünce ürkerek onlar da kaçışıyordu. Mediacraft'ın okul öncesi çocuk şarkıları kanalı Afacan TV'nin mobil uygulaması yayınlandı. Evinizde küçük çocuklar varsa Android uygulamasını tam şuraya tıklayarak indirebilirsiniz. Afacan TV uygulamasını iPad ve iPhone versiyonunun linki ise açıklama bölümünde. Diğer videolarda da görüşmek üzere, hoşçakalın.